Pastacı kremamız için 2 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 50 gram beyaz çikolata, 30'ar gram un ve mısır nişastası, 1 yemek kaşığı da karamel. Başlangıçta görsel olarak koymayı unutmuşum ama bir adet de yumurtamız olacak malzemeler arasında. Şimdi malzemeleri karıştıralım. Bunun için kuru bir tencere alıyoruz. Kuru olmasının sebebi katıları ilk olarak tencereye alıp karıştırma işlemi yapacağız. Fakat ıslak olursa burada tabii ki de topaklanmalar olacaktır. Bu yüzden bunu engellemek için kuru bir kaba ihtiyacımız var. Şimdi de sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. Ve dediğim gibi yumurtayı başlangıçta unutmuştum. O yüzden bir yumurta eklemeyi siz de unutmayın benim gibi. Hemen karışım ortamına son olarak yumurtamızı da ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Burada çırpma işleminde tencerenin kenarlarında kalabiliyor. Olabildiğince çırpıcı bu kenarları da vurarak ortamda hiçbir kalıntının, bakın gördüğünüz gibi kenarlarda kalmış bazı katı taneciklerimiz var. Onların hepsini de sıvı karışımın içerisine dahil etmeye çalışalım. Ve ocak aşamasına geçiyoruz. Yüksek ateşte başlattım ben. Maddelerim birazcık böyle yoğunlaşınca orta ateşe alacağım ve bu şekilde karıştırarak, sürekli karıştırarak karıştırmayı hiç ihmal etmiyoruz. Tam kıvamını alana kadar devam edeceğiz bu işleme. Yoğunlaştıktan sonra olup olmadığını da şu şekilde anlıyoruz. Eğer kremamızın üzerinde böyle puf puf atmalar, noktalar meydana geliyorsa kremamız zaten olmuştur. Ocaktan alabiliriz. Benim kıvamım kendini toparlamaya başladı ve ufak ufak da atmaya başladı. Çok atmasına gerek yok. Böyle 3-5 attıktan sonra ocaktan alabiliriz. Kremamız olmuştur. Kremamızı ocaktan aldığımız gibi sıcakken içerisine beyaz çikolatamızı atıp erimesini sağlıyoruz. Daha sonra karamelimizi de atarak kremamıza son formunu vermiş olacağız ve bu şekilde soğutma aşamasına geçmiş olacağız. Bu aşamada çikolata yerine tereyağı, karamel yerine de bir paket vanilya kullanılabilir. Üzerinde bu şekilde streç filmle hava kabarcığı kalmayacak bir şekilde kaplayarak soğutma aşamasına geçiyoruz. Bu şekilde değil de üstüne kapak da kapatabilirdik ama o zaman nemlenme olacaktı. Buhar tanecikleri. Bu da pastacı kremamıza su girmesi demek oluyor. O yüzden bu şekilde yaptık ve bu şekilde üzerine kabuklanma da meydana gelmiyor. Daha sağlıklı bir pandispanya pastacı kreması yani elde etmiş oluyoruz. Kıvamına da baktığımızda pandispanya için kullanabileceğimiz bir kıvama net olarak ulaşmış olduk. Daha yoğun olabilirdi. Bu sefer blenderla açmak durumunda kalacaktık. Bu şekilde yaparak ilerleyecektik yoğun olduğunda. Ama bizim kıvamımız direkt olarak pasta yapımında kullanmak için yeterli. Bir sonraki videomuz pasta şekillendirme aşaması olacak ve görüşmek üzere.